Mola saati Ali sizler için yine lezzet keşfetmeye devam ediyor. Şimdi şu an İbrahimi'deyiz değerli izleyiciler. İbrahimi'de Birecik'te ustaların açmış olduğu mekana konuk oluyoruz. Bakalım Birecik Şark Sofrası hayırlı olsun diyeceğiz. Bakalım hangi lezzetler hazırlıyor. Merak ediyor musunuz? Ben de merak ediyorum aslında mekanı. Hadi içeri girelim. Birecik deyince akla tabii ki haşhaş kebabı ve patlıcan kebabı geliyor. Birecik Şark Sofrası da şu an yoğun bir izdiham var. Ee, burada lezzetler de bir tarafta ustalarımız çıkartıyorlar, servise hazır hale getirmeye çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi Birecik'in eşsiz lezzeti haşhaş kebabı olsun, kuşbaşı zaten normal lezzetlerimiz, patlıcan kebabı olsun. Adeta burada Birecik e, Şark Sofrası da bence iddialı geliyor diyebilirim. Güzel bir mekan. Zaten mekanda birkaç e, röportajlarımız olacak. Hem o röportajlarda lezzetler hakkında, mekan hakkında fikirlerini alacağız e, buradaki e, müşterilerimizin. Bakalım bizleri neler bekliyor.
Bir tanem söyle canım, ne istersen iste benden. İstersen geçsin hayat bayramlar.
Sevgili izleyiciler, Birecik Şark Sofrası'nın açılışındayız. Ee, burada vekillerimiz açılışı gerçekleştirecekler.
Bir saniye, bir saniye.
Hayırlı uğurlu olsun.
Acele etmeyelim.
Bol kazançlar olsun.
Acele etmeyelim.
Bol müşterili olsun inşallah. Rabbim yani bol kazançlar nasip etsin. Hayırlı uğurlu olsun. Şehrimizin de böyle güzel e, Birecik yemeklerini yapan bir işletmeye ihtiyacı vardı. Tebrik ediyorum kendilerine. Allah muvaffak etsin Rabbim inşallah.
Peki. Buyurun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Gerek kalmadı. Peki.
Ben Salih Polat, Urfa Ceylanpınarlıyım. Ee, buranın sahiplerinden Berat, Berat Bey benim arkadaşım, abim.
Evet. Çocukluk arkadaşız.
Mekan güzel, e, konsept güzel. E, Birecik lezzetleri artık bundan sonra burada olacak inşallah.
Çok güzel, evet.
Değil mi?
Evet, inşallah.
E, mekan hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz? Mekanı nasıl buldunuz?
Yani mekan tabii yeni geldim ama açılışla birlikte girdik. Mekanı çok beğendim. Geniş, ailecek gelinebilir. Huzur içinde yemek yenebilir bir ortam olarak görünüyor. Öyle düşünüyorum.
Mekan bence güzel değil mi?
Tabii ki mekan güzel.
Hasan Bey de bizim çocukluk arkadaşımız aynı dönemde.
Evet.
Evet.
Evet. Mekanımız
Şimdi bir araya getirdik biz.
Evet.
evet. <laughs> Devamı var da gittiler arkadaşlar gitti.
Yo, devamı vardı, gittiler onlar. Devamı vardı, gittiler. Diğerleri de gelecekti.
Mekan güzel ya. Otantik bir mekan.
Haşhaş kebabı yedim mi abi?
Yedik de burada yemedik. Burada yiyeceğiz inşallah bundan sonra.
Bence burada ye abi, bak gerçekten mükemmel yapıyorlar. Ben tadına baktım ben.
Daha önceki yerlerinde yemiştik. Daha önceki e, Bir mekanda yemiştik. Güzeldi yani.
E, efendim merhabalar.
Merhabalar efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Hamdolsun iyiyiz, sağ olun. Sizler iyisiniz.
Sizleri böyle mekanlarda görmek e, biraz şaşırtıcı oluyor aslında.
Evet.
E, mekan nasıl buldunuz?
Evet, mekan çok güzel. Ee, tabii bugün buraya Birecik Şark Sofrası'nın açılışı var.
Evet.
Ve biz bugün açılış için buradayız. Ee, özellikle Birecik kebap noktasında ee, ve daha sonra biliyorsunuz o gölden dolayı balık noktasında birçok yemek kültüründe e, çok ileride. Bölgemizde e, kebabı e, ve yemekleriyle e, Birecik'imiz bayağı mesafe kat etmiş durumda. Birecik, Gaziantep, Urfa, Hatay bu bölge, e, buna tabii biraz kısmen Adana'yı katabilirsiniz, Maraş katabiliriz bölgeye ama Birecik özellikle Gaziantep sofrasıyla müşterek bir kültüre sahip.
Evet, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Mekanı nasıl buldunuz? Birecik Şark Sofrası.
Mekan e, çok güzel. Gaziantep'imize hayırlı olur inşallah. Böyle Birecik, ben Birecikliyim biliyorsunuz. Birecik'in damak tadı, mutfağı çok zengindir. Çok özeldir. Gaziantep'in mutfağı da biliyorsunuz UNESCO'da e, tescilli bir şey kentimiz. E, bu uyum önemli olacak inşallah. Ben de Sayın Vekilimizle beraber, Mehmet Erdoğan vekilimizle beraber bu hem ilk lezzeti tadalım, beraber olalım dedik. Ben hemşerime hayırlı olmasını diliyorum. Bu e, ma- e, mahallemizde oturan insanlarımıza e, buraya davet ediyoruz. Gelsinler, bu damak tadından onlar da hissetsinler bu damak tadını.
Yılmaz Bey hayırlı olsun öncelikle.
Sağ, sağ olun, teşekkür.
Güzel mekan kurmuşsunuz. Birecik lezzetlerini artık burada sürdürmeye devam edeceksiniz inşallah, değil mi?
Doğrudur. Ee, iki bin yılından beri bu işi yapıyorum. on beşinci yıla girdi. Ee, daha önceki yerimiz Duisburg Bulvarı'ndaydı.
Evet.
Ama e, elimizden geldiği kadar en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Birecik'in lezzetini, tadını e, en iyi şekilde burada temsil etmeliyiz.
Birecik deyince akla tabii o haşhaş kebabı, patlıcan kebabı geliyor değil mi?
Muhakkak en iyi. Zaten şimdi en güzel nokta bizde kendi ürettiğimiz patlıcanı, kendi ürettiğimiz biberi, e, e, tabii kendi köyümüzden yetiştirip burada halk e, Antep'in hizmetine sunuyoruz zaten.
Mezra'da yetişen değil mi? Tamamen doğal diyorsunuz.
Evet, kesinlikle ka- e, şey yoktur yani ne diyorlar ona, e, şey katkı madde yani şey değil yani har- hariç diye marka.
Katkı maddesi ne bileyim. Valla bence e, bu semt gerçekten Birecik lezzetine doyacak diyorum ben.
Şimdi organik ürün kullandığın zaman kimsenin sağlığından yani kesinlikle hepsini organik olarak kullanıyoruz. Ama e, kebabın lezzetini falan daha önceki müşterilerimiz hepsi bunu biliyor. O yüzden bu ihtiyaç yani telefonlarımız susmuyordu. İki senedir boşta duruyorduk. Telefonlarımız susmuyordu. O yüzden E, sayın milletvekillerimizin de teşvikiyle e, biz ya on, Allah onlardan razı olsun. Sağ olsunlar, mekanımızı bizi gururlandırdılar.
Sevgili izleyiciler, Birecik Şark Sofrası işletme ortaklarından ve aynı zamanda kardeşlerinden Berat Bey ile birlikteyiz. Berat Bey, hayırlı olsun öncelikle.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. Öncelikle onu da söyleyelim.
Güzel mekan, güzel konsept. Ee, sayın vekillerimizle konuştuk.
Evet, tabii.
Mekanı güzel buldular. Siz neler söylemek istersiniz?
Sağ olsunlar, bizi kırmadılar. Sayın Vekilimiz Abdülkadir Bey olsun, gerek Mustafa Erdoğan Bey olsunlar, bizleri kırmadılar. Ayaklarına sağlık diliyoruz onların.
Mekan güzel. Burada Birecik lezzetlerini insanlara e, tattıracaksınız.
Evet.
Devam edeceksiniz inşallah, değil mi?
Evet, zaten dostlarımız biliyor. Biz daha önce de burada açılış e, eski yerimiz vardı bizim aşağıda park içerisinde. Rüştü Özel Park'ın içerisinde yapıyorduk bu işi. E, zamanla kapalınca e, belediye tarafından yeni konsept olarak burayı kapalı mekan olarak da burayı seçtik. Gördüğünüz gibi sağ olsun dostlarımız geliyorlar.
Sizleri yalnız bırakmıyorlar.
Evet, evet bizleri yalnız bırakıyorlar. Bu da aynı zamanda yeğenim benim. Kendisi de evet, bu da buraya şeyler.
Hayırlı olsun.
Evet. Ayşe kendisi.
Siz neler söylemek istersiniz? Mutluluktan yüzünüzde ifade var. Onu söyleyebilirim gerçekten.
Evet, evet. Evet.
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Bol kazançlar diliyoruz size.
Sağ olun.
Siz abi öncelikle hayırlı olsun mekanınız.
Allah razı olsun, sağ olun, teşekkür ederim, sağ olun.
Güzel bir yer kurmuşsunuz, güzel bir mekan.
Ya işte amacımız millete hizmet etmek, halkımıza güzel bir yer sunmak.
Birecik lezzetlerini artık burada sunacaksınız değil mi?
Birecik'in lezzetlerini, Birecik patlıcanını, Birecik kebabını, haşhaşını ikram edip e,
Şimdi Birecik patlıcan kebabını Mart ayında mı yiyeceğim, şimdi mi yiyeceğim abi?
şimdi Birecik kebabını yedinci ayı, altıncı ayı beklememiz lazım.
Altıncı ay. Abi ben altıncı ay nasıl bekleyeyim abi?
Evet. Evet.
Nasıl bekleyeyim abi?
Ya sabredeceksin, şu anda elimizdeki olan evet, tavuk, haşhaş, tavuk, e, kanat, pirzola, evet, evet, evet.
Haşhaşla idare edelim biz en güzeli. <laughs> Yani burada kebap türleri bayağı var ya. Tek Birecik usulü değil.
Çiğ köfte, salata, her şeyim bulunuyor.
Birecik Şark Sofrası'nın babası Hacı Emin Kan, değil mi? Babaları oluyorsunuz değil mi?
Evet, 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 evet. Babaları olurum.
Öncelikle hayırlı olsun diyorum yeriniz.
Sağ ol.
O
Ayağınıza sağlık. Allah hepinizden razı olsun. Çok şükür.
güzel bir güzel bir mekan kurmuşlar. Birecik lezzetleri burada artık, değil mi?
Evet. Gaya hizmettir, vatandaşa hizmettir, memlekete hizmettir, tamam mı? Babam Gaziantep gazisidir.
Evet, hatta burada görüyorum, madalyayı da görüyoruz.
Memlekete hizmet etmiştir. Evet.
Hı?
Yani çok şükür iftihar edeyim. Böyle memlekete hizmet etmek, vatandaşa hizmet etmek, alçak gönüllü olmak, tamam mı?
Kaç yaşındasın Hacı, Hacı Emin amca?
He?
Kaç yaşındasın?
dokuz çarpı dokuz artı iki.
dokuz çarpı dokuz artı iki, seksen bir seksen üç mi yapıyor?
Evet, seksen üç yaşındayım.
Aa, valla ben güzel matematik hesaplıyorum ha.
He, evet.
Ama sen seksen bir hiç görünmüyorsun.
He?
Sen altmış, elli dokuz, altmış iki o civar görünüyor.
Ben tarımla uğraşırım. Doğal doğal şeyleri yerim, tamam mı?
Maşallah.
Kendi getirdim, kendi sebzelerimi kendi yetiştirip sebzeleri ben yerim.
İşte.
İsmim Zekiye, soy ismim Kan.
Peki. Tamam.
Ezgi. Didem.
Güzel mekan kurmuşsunuz. Sizler kim oluyorsunuz? Ben tam bilmediğim için konuyu.
Bizler sahipleri oluyoruz.
Sahipleri oluyorsunuz.
Bu birinin kızı, bu birinin kızı, ben de eşiyim.
Çok güzel. Ee, güzel mekan kurmuşlar e, eşleriniz. Eşiniz Evet.
Sağ olun. Evet, evet.
Ee, nasıl? İnşallah bundan sonra burada Birecik lezzetleri devam edecek değil mi?
Devam edecek her zaman. Biz burada
Aynen, kaldığı yerden devam ediyor zaten. Ee, çok uzun sürmedi aramız. Bu saatten sonra devam edeceğiz. Bundan sonra da inşallah daha da daha da açılmayı düşünüyoruz.
Efendim hoş geldiniz.
Vallahi önce hayırlı olsun demek istiyorum. İnşallah hayırlı kazançlar nasip olur. Hemşerimizdir. Buranın yemekleri zaten meşhurdur. Anlatmaya gerek yok. Ben çok güzel yemeklerle buraya gelenlerin pişman olmayacağını ümit ediyorum.
Yağmur berekettir. Yağmurlu bir günde açılışın olması inşallah bunlara bereket kazandırır. Ben iyi bir mekan olacağını umut ediyorum.
Mekan güzel, nezih olmuş. Birecik'in damak tadı farklı ve güzel, lezizdir.
Birecik lezzetleri burada devam edecek değil mi?
Tabii tabii, evet.
Mekan da güzel aslında.
Mekan da güzel olmuş, evet. Sıcak bir ortam olmuş. Bu işletmeci arkadaşımızın önceki tecrübesi de var zaten.
Evet, tabii ki. Mekan güzel, gerçekten e, lezzetler olsun tartışılmaz. Birecik lezzetlerini Birecik Şark Sofrası sunuyor. Yolunuz İbrahimiye düştü mü mutlaka bu lezzetlerden siz bile vazgeçmeyin diyoruz. Herkese şimdiden afiyet olsun.
İki dirhem bir çekirdeksin, geldiğin gibi gideceksin. Üç günlük dünyada bu ne hırs, yakar gemileri.